Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım taç alanı mücadelesi nasıl üçlenir onu göstereceğim. En sevdiğim mücadelelerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Çok kolay ve çok basit üçleniyor. Hadi isterseniz saldırımıza başlayalım. İlk etaptan dostlarım 3 tane öfke büyüsünden başlayacağız. Bakın benim bıraktığım noktalara öfke büyüsünü bırakıyorsunuz. Bir deprem büyüsünü belediye atıyorsunuz klan kalesinin oraya ve bir tane zehirinizi bıraktıktan sonra şöyle atıcı devlerinizi şu 3 noktanın üstüne bırakın arkadaşlar. Bakın hepsi bir defa vurmasıyla birlikte hem klan kalesi hem monolitler hem belediye binası vesaire hepsi yıkılıyor. Ardından sağ tarafa gelelim. Aynı deprem büyüsünü buraya bırakıyorsunuz ve bir öfke büyüsünü hemen depoların önüne bırakın. Birer tane atıcı bırakmanız yeterli olacaktır. Bakın hemen oraları da indirecekler tek vuruşta, gayet güzel. Aynısını buraya da yapıyoruz dostlar. Şöyle öfke büyüsünü bırakıyoruz ve birer tane dev atacağız. Şimdi köşeler kalıyor artık. Köşeleri de şu şekilde 3 tane buraya bırakın veyahut 2 tane de bırakabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şöyle geriye kalan böyle atıcılarınızı buraya bırakırsanız, elimizde 2 tane kaldı gerçi. Çok rahat bir şekilde üçleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Ya en sevdiğim mücadelelerden bir tanesi diyorum ya. Kaç kere saldırmışımdır Allah bilir. Ama şöyle bir şey var. Bu mücadelenin de maalesef bir şeyi yok arkadaşlar. Bir ödülü yok, bir şey yok. Yani ara mücadelelerden bir tanesi. Onu da belirteyim. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam çok çok hızlı bir şekilde üçlemiştim. 2-8 yaptım ben anlattığım için. Bir kere daha saldırayım dostlar. Bakın hızlı bir şekilde saldıracağım. Bakın. Şöyle. Ardından buraya geliyorum. Bir öfke büyüsü, iki tane buraya, bir öfke büyüsü, iki tane buraya, 3 buraya, 3 buraya. Şöyle bırakıyorsunuz. Gayet güzel. Şöyle bir tane daha göndersem tamamdır ya. Bitti. Bitti bitti evet. Yaklaşık dostlar bir sağ taraf kaldı. Onu da bir halledebilseydik güzel olacaktı. Heh, mükemmel. Yaklaşık kaç saniyede bitirdim? Bakın 2.39. <laughs> Daha hızlısını yapabilirim. Bakayım çıkacak mı? Yorumlara yazın kaç saniyede üçleyeceksiniz. Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.
Hey, Harlan, Harlan, just transferred to Clash of Clans, drafted by a barbarian. Ha ha ha, Harlan. Hey, Harlan, Harlan, came to us unwillingly. He's here to beat our enemy. Ha ha ha, Harlan. Hey, Harlan, Harlan, champion born Norwegian lad.